İyi günler. Rektoskopi, kalın bağırsağın makata yakın olan sadece 15 santimlik bölümünün incelenmesidir. Bu doktor muayenehanesinde basit bir lavman yapılarak, yani özel bir bağırsak hazırlığı yapılmadan yapılabilen kolay bir işlemdir. Bu sayede işte makat ve rektum bölümünde urlar, polipler, anjiyodisplazi dediğimiz damar çatlamaları, divertiküller, tümörler, iltihabi bağırsak hastalıkları, proktit dediğimiz o bölgenin iltihapları gibi sıkıntılar anlaşılabilir. Buradan parçalar alınıp bu patolojiye tahlile gönderilebilir. Böylelikle tanı konulup uygun tedavi başlanabilir. Bu işlem kolaylıkla bir lavman sonrasında günübirlik yapılabilen bir işlemdir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Makat ve bağırsak hastalıklarıyla ilgili kafanıza takılan hususlarda kanalımızı düzenli olarak takip etmenizi tavsiye ediyorum.